Merhaba benim güzel 10. sınıf öğrencilerim, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım her şey yolunda gidiyordur. Sağlığınız, saatiniz, haliniz, keyfiniz de iyi durumdadır. Ben Rıdvan hocanız, fizik adına en doğru, en doyurucu kanaldasınız. Bugün sizlerle eğik atışa başlayacağız. Genelde öğrenciler tarafından sevilmeyen, içlerinde nefret duyguları barındıran bir konudur. Ama elimden geldiğince bu konuyu size sevdireceğim ve bu konuyu anlamanızı sağlamak için elimden geleni yapacağım arkadaşlar. Abone değilseniz lütfen abone olun. Abone olmak tamamen ücretsiz. O zaman hadi gel şimdi seninle videoya başlayalım. Evet, ikincisi eğik atış. Birincisi yatay atıştı. İki boyutta sabit ivmeli hareket işliyorduk. Şimdi geldik eğik atışa. Eğik atışta da ne olacak? İki boyutta hareket gerçekleşecek. Cisim hem yatayda hem de düşeyde yol alacak. Şimdi yerden ya da belirli bir yükseklikten eğik olarak atılan cismin hareketine eğik atış hareketi denir. Yine tüm sürtünmeleri ve hava dirençlerini ihmal edeceğiz sorularda ve konuyu anlatırken. Şimdi burada elimizde yerde durmakta olan bir K cismi var. Bu K cismini yerle, yani yatayla alfa açısı yapacak şekilde V0 dediğimiz bir ilk hızla eğik olarak yukarıya doğru fırlattık. Ve nihayetinde ne yaptı cisim? Yukarıya çıktı, çıktı, çıktı. Çıkabileceği bir maksimum yükseklik var. Bu maksimum yüksekliğe çıktı ve daha sonra tekrardan aşağı indi, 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 indi. L noktasında cisim yere çarptı. İşte biz bu harekete eğik atış diyoruz. Dikkat edin, cisim K'dan L'ye geldi. Yani yatayda X ekseninde bir yol aldı. Aynı şekilde yukarı çıkıp aşağı indi. Y ekseninde de bir yol aldı. İşte bu yüzden buna iki boyutta hareket deniliyor. Yatayda aldığı yola X menzil deniliyor. Yani yatayda aldığı maksimum uzaklık X menzille tarif ediliyor. X menzilin nasıl bulunacağını birazdan göreceğiz. Şimdi arkadaşlar burada olay nedir? Burada olay bize sorularda açıyı verecek. Bak buradaki açıya alfa demiş ya. Ben bu alfaya mesela kafadan atıyorum. 37 derece dedim. Genelde sorularda 37, 53, 30, 60, 45 gibi değerler verecekler. Mesela ben burada açıyı 37 seçtim. Bunu kafadan attım arkadaşlar. Tamamen kafadan. Şimdi burada hızımız eğik olduğu için bu hızın X ve Y eksenlerindeki bileşenlerini bulmamız lazım. Dolayısıyla bu hızı bileşenlerine ayıracağız. Yani X eksenindeki ve Y eksenindeki değerlerini bulacağız. V0'ın bir tane sağa doğru bileşeni var. Çünkü bu cisim hem sağa hem yukarı gidiyor ya. O yüzden sağa doğru bir bileşen, bir de yukarıya doğru bir bileşen var. Yukarı doğru olan Y ekseninde olduğu için buna V0'ın Y bileşeni denir. Yatay bileşen, yani sağa doğru çizdiğimiz bileşen X ekseninde olduğu için buna da V0'ın X eksenindeki bileşeni denir. Peki bunları nasıl bulacağız? Arkadaşlar bunları bulurken V0'ı yatay bileşeni bulmak istiyorsam, yani X ekseninde bulmak istiyorsam V0'ı kosinüs alfa ile, şu anda alfa 37 olduğu için kosinüs 37 ile çarpacağım.
Düşeyi bulurken de V0 çarpı sinüs 37. Yani yatayı bulurken ilk hızı V0'ı kosinüsle çarpıyorum. Dikeyi bulurken de sinüsle çarpıyorum. Hocam ben bu kosinüsü sinüsü nasıl bulacağım dediğinizi duyar gibiyim. Arkadaşlar içiniz rahat olsun. Kosinüsü ve sinüsü siz bulmaya çalışmayacaksınız. Kosinüsün ve sinüsün kaç olduğu soruda parantez içinde verilecek. Mesela diyecek ki sana parantez içinde kosinüs 37 0,8'dir. Sinüs 37 0,6'dır. Bunlar soruda parantez içinde verilecek. İçin rahat olsun. Peki diyelim ki benim ilk hızım da kaç olsun? İlk hızım 50 olsun. Bak bunları kafadan attım. İlk hıza 50 dedim. Cismi eğik olarak 50 ile attım. Ve 37 derecelik bir açıyla attım. Hemen bu hızın x eksenindeki bileşeni ve y eksenindeki bileşenlerini hesaplayalım. Hemen hesaplıyorum bakın. V0x, x eksenindeki bileşen. Hızım 50. 50'yi kosinüs 37 ile çarpacağım. Kosinüs 37 ne? 0,8. O zaman 50 çarpı 0,8 ne yapıyor? 40. Demek ki ben bunu yatayda 40 ile atıyorum ileriye sağa doğru. Bir de yukarıya doğru kaçla atıyorum? V0y yani y eksenindeki bileşen. Bunu da sinüsle çarpıyorduk. 50 çarpı sinüs 37. Sinüs 37'yi de zatı muhterem size parantez içinde 0,6 diye verecek. 50 çarpı 0,6 5 kere 6 30 yapar. Yani aslında neymiş arkadaşlar? Biz bu cismi yukarıya doğru eğik 50 ile attığımızda aslında sağa doğru 40 ile yukarıya doğru da 30 ile 60 oluyoruz. Yani 30, 40, 50 üçgeni, 3, 4, 5 üçgeninin 10 katı. Yani eğik olarak 37 derece 50'lik hızla atarsam aslında sağa doğru 40 ile yukarıya doğru da 30 ile 60 oluyoruz. Peki tüm hava dirençlerini, sürtünmeleri ihmal ettiğimiz için cisim yatayda sabit hızlı hareket yapar. Yani yatay hızı değişmez. Yatay hız hangisi? X eksenindeki hız. İşte bu sabit kalacak arkadaşlar. Düşeyde ise bu cisim iki boyutta hareket yapıyor ya. Düşeyde ise aşağıdan yukarı düşey atış hareketi yapar. Şimdi bizim düşey hızımız kaç? Y eksenindeki hızımız. Düşey hızımız 30. İşte bu ne olacak? Yukarı çıkarken onar onar azalacak. Aşağı inerken onar onar artacak. İşte bu 30 bizim düşey hızımız. Düşeyde de bu cisim dikkat edin aşağıdan yukarıya doğru atılmış gibi oluyor. Aşağıdan yukarıya düşey atış hareketi yapar. Bu yüzden de düşey hız onar onar azalır. Aşağı inerken de onar onar artar. Ama yataydaki hızımız sabit kalır çünkü sabit hızlı hareket yapıyoruz. Peki o zaman ne olacak arkadaşlar? Ben bu cismi sağa doğru 40 ile yukarıya doğru 30 ile attım ya. Diyelim ki cisim birinci saniyede burada.
Cisim birinci saniyede buradaysa yatay hızı kaçtır desem ne diyeceksin? Hocam yatay hızı 40'tır diyeceksin. Çünkü yatay hız sabit kalacağını söyledik. Peki düşey hız ne olacak? 30'du ya. 30'dan 20'ye düşecek. Bak bu birinci saniyede. Peki ikinci saniyede ne olacak? İkinci saniyede yatay hızım yine 40 olarak kalacak. Ama düşey hızım ne olacak? 20'den 10'a düşecek. Yani düşey hız onar onar azalıyor. Üçüncü saniyede ne yapmış olduk? Maksimum yüksekliğe çıkmış olduk. Maksimum yükseklikte benim sadece yatay hızım var. Düşey hız DH. Düşey hızım 0. Yani şu V0Y dediğim hızım burada 0. Sonra ne olacak? Sonra tekrardan aşağı inecek. Diyelim ki 4. saniyede burada. 4. saniyede yatay hız 40 yine. Düşey hızım artık onar onar artacak. 0'dı, 10 oldu. Peki geliyorum 5. saniyeye. 5. saniyede yine yatay hızım 40, düşey hızım 20 oldu. Ve 6. saniyede bu cisim yerin dibini boyladı. Yatay hızı 40, düşey hızı yine 30 oldu. Eğer bana yere çarpma hızını sorarsa 30, 40 ne üçgeni var? 50 üçgeni var değil mi? Yani atılma hızı 50 idi ya, yere çarpma hızı da 50'dir. Hangi hızla atılıyorsa o hızla yere çarpar. 50 ile attığım için yere 50 ile çarpmış oldu. Olayın mantığı bu arkadaşlar. Yataydaki hız sabit kalıyor. Düşeydeki hız yukarı çıkarken onar onar azalıyor. Maksimum yükseklikte düşey hız sıfır oluyor. Sonra aşağı inerken düşey hız onar onar artıyor. Ama yatay hız yine sabit kalmaya devam ediyor. Hatta bana bu maksimum yüksekliği sorarsa nasıl bulacağım? Aslında burada ne yapıyor arkadaşlar? Maksimum yükseklikte bu cisim yatay atış hareketi yapıyor. Yani düşeyde serbest düşme yapıyor. Düşey hızımız sıfır ya. Düşey hız sıfırsa serbest düşme yapıyor. 5, 15, 25 metre yol alarak yere çarpıyordu. Yani 5, 15, 25 kuralını uygulayabilirim. 5, 15, 25 kuralını uygularsam ve bunları toplarsam 5, 15 daha 20, 25 daha 45 derim. Maksimum yüksekliği bulabilirim arkadaşlar. Peki devam ediyorum. Bak ikinci notum. Cismin her noktada ivmesi eşit ve sabittir. Maksimum yükseklikte ivme sıfır değildir arkadaşlar. Maksimum yükseklikte hızı sıfırdır. Düşey hızı sıfırdır. Ama ivme sıfır değil. İvme her noktada sabit ve yer çekimi ivmesidir. Bana cismin minimum hızı nerededir derse cismin minimum hızı maksimum yüksekliktedir. Cisim maksimum yüksekliğe çıktığında düşey hızı sıfır olduğu için sadece yatay hızı var. Dolayısıyla maksimum yükseklikte cismin hızı minimumdur. Sadece yatay hızı var. Peki gelelim hareket denklemlerine. Arkadaşlar birincisi maksimum yüksekliği nasıl bulacağız? Maksimum yüksekliği direkt olarak 5t kareden bulabilirsiniz. Ama buradaki t, t iniş.
Direkt olarak 5 çarpı t inişin karesi yaparsanız h max'ı bulabilirsiniz. Hatta biz az önce ne yaptık arkadaşlar? 30'dan dolayı 3 saniyede yukarıya çıktı. 3 saniyede de aşağıya indi değil mi? 3 saniyede çıktı, 3 saniyede indi. Çünkü hızım 30'du ya, onar onar azalırsa 3 saniyede maksimum yüksekliğe ulaşır. Hızım 0 olur. 3 saniyede çıktı, 3 saniyede indi. Yani t iniş 3. 5 çarpı iniş süresinin karesi. 3'ün karesi 9, 5 kere 9 45 metre. Ya da 5, 15, 25 yapıp 45'i yine bulabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü düşeyde maksimum yüksekliğe çıktığında düşey hız 0 olduğu için serbest düşme yapar. Serbest düşmede 5, 15, 25 kuralını uygulayabiliyorduk. İkincisi arkadaşlar, x menzili nasıl bulacağız? X menzili daima yataydaki hızla uçuş süresini çarpacağız. Uçuş süresi. Bunu bu şekilde kafanıza kodlayın. X menzili bulurken yatay hız çarpı uçuş süresi. Yatay hız yani x eksenindeki hız. X eksenindeki hız kaçtı? 40'tı. İşte ben bu 40'ı alacağım ve uçuş süresiyle çarpacağım. Uçuş süresi kaç? 3 saniyede çıktı, 3 saniyede indi ya. Uçuş süresi 6. 40 çarpı 6 ne yapıyor? 240 yapıyor. İşte buldum bak. X menzil 240, H max da 45 metreymiş. Bundan sonra önce bileşenlerini ayırıyorum. V0x, V0y'yi buluyorum. Yatayı bulurken kosinüsle, dikeyi bulurken yani y eksenindeki düşey hızı bulurken sinüsle çarpıyorum. Yatayda hız sabit kalıyor. Düşeydeki hız yukarı çıkarken onar onar azalıyor. Aşağı inerken onar onar artıyor. H maksimumu bulurken 5, 15, 25'ten ya da 5 çarpı t inişin karesinden bulabilirsin. X menzili bulurken de yatay hız çarpı uçuş süresi yapar. İşi noktalarsın. Eğik atışın mantığı bunlardan ibaret. Peki eğik atışa ait grafiklerden bahsedelim. Hareket iki boyutta olduğu için yatay düzlem için grafikler ayrı, düşey düzlem için grafikler ayrıdır. Yatayda sabit hızlı hareket yaptığı için hızımız sabit. Konumumuz düzgün artıyor çünkü yatayda sabit hızlı gidiyorum. Sabit hızlı harekette ivme neydi? Sıfırdı. O yüzden ivmem sıfır kaldı. Peki geliyorum düşey düzlemdeki grafiklere. Düşey düzlemde aşağıdan yukarı düşey atış hareketi yapıyor. Aşağıdan yukarı giderken ne oluyor? Düşey hızım azalıyor, azalıyor, azalıyor. Sıfır oluyor maksimum yükseklikte. Sonra eksi yönde hızlanarak yere çarpıyor. Aynı şekilde konum zaman grafiğinde yukarı doğru çıkıyorum. Çünkü artı yönde yavaşlıyorum yukarı çıkarken, aşağı inerken ise hızlanıyorum. Eksi yönde hızlanmış oluyorum. Dikkat edin, yaşlı K ve genç K mevzuları var burada. Aşağıdan yukarı düşey atış hareketinde bunları anlatmıştım. Bakın şöyle. Bu artı yönde hızlanan, bu eksi yönde hızlanandı ve bak dikkat et, şu anda eksi yönde hızlanan Şu anda gösterdiğim gibi bak yeşille gösterdiğim eksi yönde hızlanan. Yavaşlayan nasıldı? O da yaşlı K'dan bulunuyordu. Artı yönde yavaşlayan, eksi yönde yavaşlayan ve bakın maviyle gösterdiğim artı yönde yavaşlayan. Şu anda bak burası da artı yönde yavaşlayan hareket. İvmemiz yer çekimi ivmesiydi. Yer çekimi ivmesi de sabitti. Eksi olmasının sebebi yer çekimi ivmesinin aşağıya doğru olmasından kaynaklanıyordu. Evet, geldik birinci örneğimize. 53 dereceyle 25'lik hızla atmışız. Hava direnci yokmuş. Havada kalma süresini soruyor arkadaşlar. Yapmamız gereken ilk iş hemen bu 25'lik hızı bileşenlerine ayırmak. Yataydaki hızı bulurken hızı kosinüsle çarpıyordum. Kosinüs 53. Kosinüs 53 kaç? 0,6. 25 çarpı 0,6. O da ne yapıyor arkadaşlar? 25 çarpı 6 bölü 10. 25 çarpı 6 bölü 10 15 yapar. Demek ki bu cisim sağa doğru 15 ile atılıyormuş. Peki yukarıya doğru kaçla atılıyor? Onu da 25 çarpı sinüs 53. Sinüs 53 kaç? 0,8. 25 çarpı 0,8. 0,8 8 bölü 10 yapar. 25 çarpı 8 bölü 10. O da ne yapıyor? 200 bölü 10 20 yapıyor. Yani aslında ne oldu arkadaşlar? Biz bunu sağa doğru 15, yukarıya doğru 20 ile attık. Yatay hız sabit kalacak. Düşey hızım yani 20'lik hızım yukarı doğru çıkarken onar onar azalacak. Aşağı inerken onar onar artacak. O zaman ne olmuş olacak arkadaşlar? Şurası bizim maksimum yüksekliğimiz olsun. 20'lik hız onar onar azalırsa 20 bölü 10 2 saniyede maksimum yüksekliğe çıkar. 2 saniyede de ne olur? Maksimum yükseklikten iner. 2 saniyede çıktı. 2 saniyede indi. O zaman uçuş süresi ne oldu? 4 saniye oldu. Bitti. 2'nin nereden geldiği anlaşıldı mı? Hızım 20 ya. Onar onar azalırsa 2 saniye sonra hız 0 olur. Maksimum yükseklikte düşey hız 0'dı ya. 2 saniyede çıktı. 2 saniyede de indi. Daima çıkış süresi iniş süresine eşitti. Dolayısıyla cevabımız 4 saniye. Peki çıkabileceği maksimum yükseklik. Maksimum yüksekliği direkt 5 15'ten buluyorduk. 2 saniye ya. 5 15 dersem aha da bitti bak. 2 hamleden dolayı 5 artı 15 20. Bitti. Cevabımız 20. Ya da ikinci yol 5 çarpı t inişin karesi. T iniş, iniş süresi 2 saniye. 5 çarpı 2'nin karesi. O da ne yapıyor? 20 yapıyor. Ya buradan bulun ya da 5 15 deyin. 2 saniye ya. 5 15 toplarsan 20 metre yapmış oluyor. Yatayda aldığı yol. Yatayda aldığı yolu bulurken ne yapıyorduk? Yatay hızı uçuş süresiyle çarpıyorduk. Yatay hızımız kaç? 15. Bak az önce 25 çarpı kosinüs 53'ten bulduk ya 15. Yatay hızımız 15.
Çarpı uçuş süresi. Uçuş süresi kaç? 4 saniye. 2 saniyede çıktı, 2 saniyede indi ya. 15 çarpı 4'ten 60 metre olarak tarihin tozlu sayfalarına gömülmüş oldu. Umarım anlatabilmişimdir. İkinci örneğimiz hava direncinin olmadığı bir ortamda bir cisim şeklindeki gibi arabaya göre düşey yukarı 20 ile atılıyormuş. Buna göre yerdeki durgun gözlemciye göre cisim atıldıktan 3 saniye sonra cismin yatay ve düşey hız vektörleri nasıl olur çiziniz diyor. Şimdi dışarıdaki durgun gözlemciye göre çizeceğiz. Şimdi biz bu cismi yukarıya doğru 20 ile atarsak dışarıdaki kişi bunu direkt yukarıya doğru 20 ile gidiyor görmez. Çünkü araba da ne yapıyor? Sağa doğru 30 ile gidiyor. Yani bu cismin sağa doğru bir de 30'luk hızı var. Yani dışarıdan bu olayı izleyen bir kişi bu cismi hem yukarı hem sağa doğru gittiğini görür. Dolayısıyla cismin şöyle eğik atış yaptığını görür arkadaşlar. Kime göre? Dışarıdaki gözlemciye göre. Ama arabanın içindeki birine göre sorsaydı arabanın içindeki kişi de aynı hızla arabayla beraber sağa doğru gittiği için bu sağa doğru 30'u dikkate almazdık. Direkt cisim yukarı çıkıyor sonra aşağı iniyor derdik. Mesela tramvaydasınız. Tramvayda oturun. Elinize bir tane elma alın. Elmayı yukarıya atın. Sonra elma tekrar sizin elinize düşer değil mi? Yani senin için elma yukarı gitti, aşağı geldi. Çünkü sen arabanın içindesin. Ama dışarıdan bu olayı izleyen bir kişi elmanın yukarı gidip geldiğini görmez. Elmanın çapraz bir şekilde senin eline geldiğini görür. Çünkü araba da hareket ediyor. Dışarıdaki gözlemciye göre olay bu şekilde işler arkadaşlar. Buna dikkat edin. Peki o zaman ne olacak? 20'den dolayı bu arkadaş maksimum yüksekliğe 2 saniyede çıkacak. 2 saniye sonra bizim düşey hızımız 0. Sadece yatay hızımız var. Yatayda da sabit hızla hareket yapıyorduk. Hızım 30 olduğuna göre arabanın hızı 30 ya. 2 saniye sonra benim düşey hızım 0. Yatay hızım 30. Ama bana 3 saniyeyi soruyor. Şimdi ne olacak? Cisim aşağı düştüğü için yatay hız yine sabit ama düşeydeki hızım onar onar artacak. Sıfırdı. 10 artarsa 10 olur. Yani benim cevabım 3 saniye sonra bu cisim 3. saniyede sağa doğru 30, aşağı doğru 10'luk bir hız vektörlerine sahiptir. İşte bizim cevabımız budur arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Geldik 3. soruya. Bakın aslında aynı soru tarzına benziyor ama bir fark var. Sabit hızla hareket eden vagondaki duran yolcu elindeki elmayı kendisine göre yukarı doğru atıyor. Elmanın vagonda oturan bir yolcuya göre yörüngesi hangisi olabilir? Şimdi vagonun ileriye doğru gittiğini düşünürsem V hızıyla. Şimdi burada ne diyor? Vagonda oturan kişiye göre, yani şuradaki arkadaşa göre. Arkadaş da aynı vagonda hareket ettiğine göre buradaki vagonun hızını dikkate almama gerek yok. Vagondaki kişi ne diyecek? Elma yukarı gitti, sonra tekrar elma arkadaşın eline geri düştü diyecek. Yani cevabımız Denizli seçeneği. Ama yukarıdaki sorudaki gibi dışarıdaki bir kişiye göre sorsaydı o zaman cevabımız A seçeneği olurdu. Eğer araba sağa doğru gidiyorsa ne olacak? Sağa doğru da bir hız var. Dışarıdaki kişi bunu bu şekilde görecek. Çapraz gittiğini görecek. Ama şu anda arabadaki kişiye göre sorduğu için cevabımız Denizli seçeneği. Umarım anlatabilmişimdir. Bu ikisi arasındaki farka dikkat edin. Arabanın içindeki kişiye göre mi soruyor yoksa dışarıdaki durgun gözlemciye göre mi soruyor? Bunlar önemli. Ve geldik son sorumuza. 50'lik bir hızla bir kulenin tepesinden eğik olarak atıyoruz ve 37 dereceyle atıyoruz. Ve cisim yere 8 saniye sonra düşüyor. Buna göre h yüksekliği kaç metredir? Yatayda aldığı x mesafesi kaç metredir? Sinüs 37 0,6, kosinüs 37 de 0,8'miş. Hemen bunu bileşenlerine ayırıyorum. Bir tane yatay, bir tane dikey. Yatayı kosinüsle buluyordum. 50 çarpı kosinüs 37'den bulacağım. Kosinüs 37'yi bana parantez içinde 0,8 olarak vermiş. O zaman ne oluyor? 50 çarpı 0,8'den 40 yapıyor. İşte benim yatay hızım 40 ve sabittir. Yatayda sabit hızlı hareket yapıyor. Düşeyi bulurken sinüsle çarpıyorduk. 50 çarpı sinüs 37. Sinüs 37'yi 0,6 olarak parantezin içinde vermişti. Dolayısıyla 50 çarpı sinüs 37 yaptım. 5 kere 6 30 yapar. Yani bu cismi yukarı 30 sağa 40 ile atmışız. Ne olacak? Maksimum yüksekliğe geldiğinde yatay hız hala 40 ama düşey hız 30'u 10'a böl 3 saniyede çıktı. Burada benim düşey hızım 0 oldu. 3 saniyede çıkarsa tekrar aynı hizaya kaç saniyede gelir? 3 saniyede gelir değil mi? 3 çıktı. Tekrar aynı hizaya 3 saniyede geldi. Peki ne kadar süre geçti? 3. 3 daha 6. Ama yere kaç saniyede düşüyor? 8. 3, 3 daha 6. Demek ki buradan buraya da 2 saniyede gelmeli ki toplamda 8 saniyede yere düşebilsin. Peki bundan sonra ne yapıyorum? 3 saniyeden dolayı 5, 15, 25 dedim. Bak 3 saniyeden dolayı. Sonra kaldığım yerden 2 hamle daha gidiyorum. 35, bak 25'ten sonra 35, 45. Yani serbest düşme kuralını uyguladım. 35, 45 daha işte ne yapıyor? Buradaki h'ı veriyor. H kaçmış? 80. Bitti. Yani A şıkkının cevabı 80. Peki geliyorum yatayda aldığı yola. Yatayda aldığı yolu bulurken yatay hızla uçuş süresini çarpıyordum. Bir kere uçuş süresi 8 saniye. Yatay hızım kaçtı? Yatay hızım bak 40'tı değil mi? Az önce ben bunu 50 çarpı kosinüs 37'den 40 diye bulmuştum. Yatay hızım 40. 40 çarpı 8 320 metre olarak tarihin tozlu sayfalarına gömülmüş oldu. Umarım anlatabilmişimdir. Peki iki tane özel durumumuz var arkadaşlar. Bununla beraber dersi noktalayacağız. Şimdi iki tane cisim düşünün. Bu cisimleri aynı hız büyüklüğüyle atıyoruz. Bakın hızlarının büyüklüğü aynı olması şarttır. Aynı hız büyüklüğüyle atarsak ve buradaki açıların toplamı da 90 derece ise Yatayda aldıkları yollar birbirine eşittir arkadaşlar. Mesela şuraya atıyorum 37 derece düşün. Buraya da 53 derece düşün. 37 53 daha ne yapıyor? 90 yapıyor mu? Yani toplamları 90 olacak. 20'ye 70 olabilir, 30'a 60 olabilir, 10'a 80 olabilir. Yani toplamları 90 olmak şartıyla ve aynı hız büyüklüğüyle atıyorsak x1 ile x2 birbirine eşit olur arkadaşlar. Hiç işlem yapmanıza gerek yok. Ama maksimum yükseklikler eşit olmaz arkadaşlar. Bunun maksimum yüksekliğine H1, bununkine H2 dersem açısı büyük olanın maksimum yüksekliği de büyük olur. 53 derece 37'den büyük. O yüzden H2 H1'den büyüktür. Ama x'ler eşit olur. Bunun ispatını değer vererek yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela bunlara 50 verin. Bunlara 50 verdiğinizde az önce konuyu anlatırken 50 verdiğimizde açı da 37 iken x menzili ne bulmuştuk? Bakın 240 bulmuştuk. Dolayısıyla buranın 240 olduğunu biliyorum. Peki burayı bulalım. 50 çarpı kosinüs 53'ten burası 30 gelecek. 50 çarpı sinüs 53'ten burası 40 gelecek. Sinüs 53 0,8, kosinüs 53 0,6. 40'tan dolayı ne olur? 4 saniyede çıkar. 4 saniyede iner. Toplam uçuş süresi ne oldu? 8 saniye oldu. Yatay hızım 30. 8 saniye gitti. Bak bu da 240 geldi, gördün mü? X1'in 240 olduğunu zaten videonun başında işlemiştik, görmüştük. Dolayısıyla bakın gerçekten de eşit geldi. Ama H maksimumlar farklı gelir arkadaşlar. Çünkü bu arkadaş yere daha uzun sürede düşüyor. Bu arkadaş daha kısa sürede düşüyor. O yüzden H2 H1'den daha büyük olur diyebiliriz. Ve bir de ben bir cisme yatayda en uzak noktaya atmak istiyorsam 45 derece ile atmam gerekiyor. Sorularda buna dikkat edin. Eğer menzil uzaklığı maksimum oluyorsa kesinlikle 45 derece ile atmamız gerekiyor. Bunu yorum sorularında dikkate alacağız. Evet arkadaşlar, elimizde bir cisim var. Bu cismi yerden 30 derecelik açıyla 20 metre bölü saniyelik hızla eğik olarak fırlatacağız. Hemen 30 derecelik açıyla fırlattım ve cisim şu noktaya düştü. 35.2 metre yol aldı. Bunu hesaplamayla bulabilirsiniz. Peki şimdi ben bunu 30 dereceyle değil de 60 dereceyle atarsam. Dikkat edin, 30 ile 60 birbirini 90 dereceye tamamlıyor mu? Tamamlıyor. Biz ne dedik? Aynı hız büyüklüğüyle atılıyorsa ve birbirini de 90 dereceye tamamlıyorsa bunların yatayda aldıkları yollar birbirine eşitti. Yani 60 dereceyle attığımın da yine aynı noktaya düşmesi gerekir. Hemen atıyorum ve dikkat edin yine aynı noktaya düştü. Arada ne fark var? 60 dereceyle attığım daha çok yukarıya yükseldi. Yani maksimum yüksekliği daha fazla. 30 dereceyle attığımın maksimum yüksekliği daha az. Ama her ikisi de yatayda aynı yolu alıyorlar. Hatta 45 derecede de ne dedik? Maksimum uzaklığa gidiyordu. Şimdi ben bunu 45 dereceyle atarsam Diğerlerine göre, yani şu hedef tahtasının daha ilerisine gitmesi lazım. Bakalım gerçekten de öyle olacak mı? Fırlattım ve bakın daha ileriye gitti. Çünkü 45 derecede X menzil maksimum oluyordu. 45 derecede de maksimuma gitti. Hocam ben inanmıyorum. Bu açıyı biraz daha küçültelim. Mesela 25 ile atalım. Daha ileriye gitmez mi? Bak attım. Daha ileriye falan gitmedi. Ya da hocam ben inanmıyorum. Biraz daha dikleştirip atalım. Bak dikleştirip attım. Yine ne yaptım? Sadece maksimum yüksekliği arttırmış oldum. Dolayısıyla yine geçemedim. 45 derecede maksimum uzaklığa gidiyor. Birbirlerini 90 dereceye tamamlıyorlarsa da yatayda aldıkları x menziller birbirine eşit oluyor. Olayın özü, mantığı budur arkadaşlar. Ve böylece arkadaşlar eğik atışı da komple noktaladık. İki boyutta sabit ivmeli hareket ünitesini bitirmiş olduk. Bir sonraki videoda iş güç enerji gelecek arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayın. Abone olarak izleyin. Abone olmak tamamen ücretsiz. Abone olduğunuz zaman ben motive oluyorum arkadaşlar. Motivasyonum artıyor. Daha hızlı, daha seri bir şekilde sizlere videolar çekmeye başlıyorum. Ama abone olmadan, videoya like atmadan izlediğinizde açıkçası biraz motivasyonum düşüyor. O yüzden bu konuda biraz daha duyarlı olmanızı rica ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz.